Tiroid bezinin tabii ki bir cerrah olarak ameliyatlarını çok sıklıkla yapmaktayız. Bunların en sık nedenleri başta gelen tiroid bezinin aşırı büyümesine bağlı dev guatrlar. Çünkü tiroid bezimiz soluk borumuzun her iki yanında yerleşmiş oldukça ufak 3-4 santimlik bezler. Aşırı büyüdüğü durumlarda hem soluk borumuza hem de onun arkasındaki yemek borusuna yaptığı baskılardan dolayı ciddi solunum problemleri ve ciddi yutma problemleri neden olur. Bu bizim için ilk ameliyat endikasyonudur. Onun dışında aşırı hızlı çalışan ilaçlarla kontrol altına alamadığımız tiroid bezlerinde de toksik nedenlerden dolayı ameliyat yapmaktayız. Çünkü aşırı hızlı çalışan tiroid bezi bir yandan ciddi kalp problemlerine ve geri dönüşümü pek mümkün olmayan göz problemlerine de neden olmakta. Yine tiroid bezinde kan tahlilleri dışında yaptığımız en önemli ikinci şey muayenemizin dışında bir basit ultrasonografidir. Bu ultrasonografik inceleme ile tiroid bezinde nodül olup olmadığını, varsa bu nodüllerin herhangi bir şüphesinin olup olmadığını kolaylıkla görmekteyiz. Eğer şüpheli bir nodülümüz varsa da mutlaka çok basit bir iğne biyopsiyle tanısını doğrulamaktayız. Eğer bu biyopsi sonuçlarımızda şüpheler veya tanı konmuş kanserler varsa tabii ki hiç düşünmeden ve hızlıca ameliyatla tedavimizi yapmaktayız. O yüzden bu saydığımız şikayetleriniz varsa herhangi bir sabah aç karnınıza vereceğiniz basit bir kan tahlili ve bir muayene sonrası yapılacak basit bir ultrasonografik inceleme ile tiroid bezi ile ilgili bir hastalığınız ve varsa bunun ciddiyeti ve gerekiyorsa ameliyatı çok kolaylıkla tespit edilmekte.